Merhaba herkese, haftalar. Ee, HEKTAŞ günlük grafik. Şimdi geçen haftayı hatırlıyorum. Şöyle söylemiştim. Geçen hafta otuz üç elli sekiz altına bir stop konulabilir. Kapanış geliyorsa. Yani otuz bir yetmiş en kötü ihtimalle bir stop alanıymış. Orayı patlattı HEKTAŞ. Ee, anomali hareketler. Yani bakın söylüyorum, anomali şeklinde hareketler. Teknik analizde de artık çok yatkınlığını da kaybediyor kağıt böyle olduğu zaman. Şimdi bugün Sasa'nın mesela yapmayacağım teknik analizini. Niye? Nasıl yapabilirsiniz ki? Yani e, anormal bir hal oluşmuş artık orada. E, volatil piyasa, volatil piyasalarda tehlikelidir. Bu kadar basit e, mantığımız bu. HEKTAŞ da işte bu e, son bu hafta çok e, anormal hareketlerde bulundu ve geldi e, işte tekrar bir kanalın içine düştü. Yani daha önce kırdığı kanalın, şöyle göstereyim, içine doğru düştü. Biraz daha bunu hatta yüksek alalım bu sefer. Şunu da kaldırayım. Kötü bir durum var mı? E, yani şimdi günlükten çizmek biraz şey, e, bunu çok doğru değil. Saatliğine inmek daha iyi ama e, aşağı yönlü şu sol tarafı baz aldığınız zaman yirmi iki Şubat'a haftalıkta iyi bir görünüm değil tabii. Bu e, kötü bir görünüm haftalık olarak. Şu anda en azından yirmi gün desteğinin üstünde. Yani Hektaş'ta yukarı yönlü bir hareket bekliyorsanız bakın şöyle bir yataylık da olabilir, getirebilir bu hareket. Ondan bahsetmiyorum. Derdim otuzlar kırklar diyorsanız e, burada bir yirmi dokuz otuzun üstüne hareketlenmesi lazım. Yani yirmi dokuz otuzun altında kaldıkça iş bu sefer beş yirmi cross'una doğru gider. E, hadi yirmi sekiz elliyi de takip edebilirsiniz. Çok ayrılırsa yirmi sekiz elliden o cross başlar. Cross başladığı zaman sıkıntı demek. O global anlamda sat sinyalidir. Hep söylüyorum yani cross'u gördüğünüz zaman global anlamda sat sinyali. Tersine gördüğünüz zaman da al sinyali. beş yirmi alttan kesince. Alırsınız almazsınız ayrı konu. Ben ciddiye alırım. Kendi adıma söylüyorum. beş yirmi kesişimlerini mutlaka ciddiye alırım. Baktığım bir şeydir yani, veridir. yirmi beş desteği var aşağıda. Çalışması normal şartlarda beklenir yirmi beş desteğinin. Ama normal şartlarda diyorum ki burada bir bölünme anomalisi hala sürdüğünü söylemek mümkün. Beklenir ve oradan daha aşağı fiyatların biraz zorlanacağını düşünürsünüz normalde. Şöyle onu da gösterelim. Hatta bu alanda, yatay alanda biraz onu çok önceden çekmiştik tabii, çok dar bir alandaydı. Bir genişletelim artık, genişledi. Yani sonuçta özetle şöyle bir alanda takip edebilirsiniz. Bu kısmı kırmıyorsa çok büyük bir sorun yoktur. Ee, tekrar yukarı yönlü hareketler beklenir yirmi dokuz doksan otuza doğru. otuz kırılıyorsa da zaten yukarıda otuz yedi on var. E, aşırı satımdaydı zaten geçen hafta yetmiş altıya gelmiş. E, yani ben on dokuz Şubat şu mumdayken baktım. yetmiş altıdaydı, onu videoda da söylediğimi hatırlıyorum. Zaten onun için o çizgiyi çektim. Yani buradan aşağı bir satış varsa o artık bir sıkıntıdır e, kısa vadede diye. <clears throat> Şu an elli iki R S I soğuttu kendini. Ortalamasının altında. E, M A C D'de tekrar yukarı kesmişti. Al yönlü bir kesişim yapmıştı. O da tekrar sat yönlü e, bir kesişim yapmış gördüğümüz kadarıyla. Söylenecek başka bir şey yok. Yani tekrar özetle e, anlatırsam aşağıda yirmi beş, bakın yukarıda yirmi dokuz önemlidir. E, hangi tarafa çıkarsa o tarafa hareket devam eder. Herkese iyi haftalar.